Büyük bir merakla başlayan Leyla dizimizin konusu ilerledikçe artık gerçeğe yakın bütün olayları da izlemiş olacağız. Şimdi Nur'un yakın zamanda Leyla'yı öğrenmesi, Leyla ise babasını kimin öldürdüğünü öğrenmesiyle büyük şokların yaşanacağı dizimizde açıklı detaylar hepsi ve daha fazlası bu videomuzda. Videoya başlamadan önce sizler de dizimiz final olmasın diyorsanız videoyu beğenerek sayımızı göstermiş olalım. Şimdi videoya geçelim. Onca zaman sonra zorlu şartlarla büyüyen Leyla kendi ismiyle Ela olarak bırakıp büyük çaba sarf etmenin peşinde. Hatta kendisini öldü olarak bildirse bile hayatın zorlukları onu ölümden farklı kılmadı. Bu şekilde de geçmişin intikamını almak için gözüne her ne geldiyse hiç umursamadan savaşmaya devam etti. Onca zaman sonra öldü diye bildiği Civan'ın yaşıyor olması ise onu daha da hayata bağladı. Ve Civan'ın üvey annesinin yanında olmasıyla büyük bir hayal kırıklığı yaşayan Leyla bir yerden sonra Civan'a kendisini anlatacak. Ve Civan'la beraber bu yolda büyük savaşların içine düşecekler. İkilinin birbirlerinin öldüğünü bilmelerindeki sır ise geçmişe dayalı olacak. Ve bunu flashback'li sahnelerle izlemiş olacağız. Geçmişten gelen bazı olayların geleceğe yansıması ise büyük şoklar getirecek. İlk başta Leyla'nın yaşadığı onca zorluğu bazı zamanlarda ara ara flashback'li sahnelerle izlemiş olacağız. Kimi zaman üzülürken, kimi zamanlar ise bizleri hüzünlendirip mutlu eden olayları da görmüş olacağız. Lakin Leyla için şimdilik intikam zamanı ve Leyla her şeye rağmen Nur'un yanına girip bir yerden sonra babasının intikamını almak isteyecek. Kendi babasının ölümüyle bunca yıldır babasız büyüyen ve büyük zorlukların içine düşen Leyla'nın amaçlarından en büyüğü Nur'u bir şekilde alt edip geçmişin intikamını almasıydı. Lakin Leyla'yı şaşırtan detaylardan bir tanesi ise asıl babasını ölüme terk eden Tufan olacak. Tufo olarak bilinen ve geçmişte bu vicdanen bir şekilde Nur'un hayatında kalıp onunla evlenen Tufan'ın hayat hikayesi de keza bizleri ekranlara kilitleyecek. Leyla'nın ondan intikam alması ve bunca zamandır bunu bilmemesi ise öğrenmesi gereken senaryolardan bir tanesi olacak.
Çünkü Tufan'ın her şeyi Nur'a anlattıktan sonra Nur'un pençesine düşüp zorla evlenmek zorunda kalması ise onun için geçmişin vicdanen rahatlığıydı. Lakin Tufan'ın Leyla'dan hiçbir şekilde haberinin olmaması bu noktadan sonra bazı işleri değiştirmiş olacak. Çünkü Tufan Hilmi'nin kızının olduğunu bilmediği halde bir şekilde Nur'un hayatına girdikten sonra Civan'ı da evlatlık olarak kabul etmeleri onlar için büyük bir fırsat olacak. Hatta Civan'ı Nur'a getirip bir şekilde Hilmi ile kendisinin çocuğu olarak veren kişi ise Mali'ydi. Mehmet Ali bunca zamandır onların hayatında varken Tufan'ın kız kardeşiyle evlenmek zorunda kalıp sırf Nur'a yakınlık kurabilmesi içindi. Ve olaylar, senaryoların akışı bu şekilde işleyecek. Çünkü Nur'la birlikteliği olan Mehmet Ali'nin de yakın zamanda kendini ele vermesi büyük felaketlerden bir tanesi olacak. Ama şimdilik dizimizde senaryo gereği akıl oyunları oynanılacak. Her ne kadar Nur kendini akıllı sanıp saldırmaya başlasa da aynı şekil Leyla'nın da bu şekil korunması olacak. Çünkü Nur Ela'nın kim olduğunu öğrenmeye çalışırken bir yerde de onu tıkalı bırakan kişilerden bir tanesi Mehmet Ali olacak. Mali ile olan birlikteliği Tufan onların bilmesinden sonra büyük şoklar yaratacak ve felaketleri ardı ardına getirecek. Ama bu senaryolar baya biraz zaman alacak senaryolardan bir tanesi olacak. Çünkü sıradan Leyla'nın bir şekilde Tufan'ın kim olduğunu bilmesi ve Civan'ın nasıl onların hayatına girdiğini öğrenmeye çalışmasından sonra babasını öldüren kişiyi de öğrenmiş olacak. Ve bu noktada Leyla'yı durduran hiçbir şey engel olamayacak. Leyla'nın akıl oyunlarıyla Nur'u alt etmeye çalışması ise bir yerden sonra kendisini ele vermesinden kaynaklı olacak. Her ne kadar Leyla Nur'u alt etmeye çalışırken bir yerde hata bulması kendisini de ele vermesinden kaynaklı olacak. Ve Leyla'nın kendini ele vermesiyle Nur'un ona çok tehlikeli bir şekilde saldırmasına sebep olacak. Lakin şimdilik Leyla'nın tek amacı aile içinde olan biten her şeyi öğrenmesi olacak. Ve büyük kozları elde etmiş olacak. Bu kozlardan bir tanesini zaten küçükken biliyordu. Mehmet Ali ile Nur'un arasındaki ilişkiydi. Ve Nur'un gerçek yüzünü Tufan'ın ailesine anlatmasıyla Nur'un bitmesi demek olacak. Hatta ileriki zamanda ikili birbirini bilmesine rağmen bu şekilde susmak zorunda kalacaklar. Çünkü Nur'un konuşmasıyla bitmesi onun için kötü olacak. Mecburen susmak zorunda kalan Nur, Leyla'nın açığını arayacak. Ve bu süreç zarfında verilen savaşlar ilerleyen senaryoyla Yeni oyuncuların kadroya dahil olmasını gerektirecek ve kadro genişliği ile senaryonun bir yerden sonra aksiyon dolu sahnelerini de izlemiş olacağız. Lakin bizleri etkileyen noktalardan bir tanesi de Civan'ın artık Leyla'yı bilmesi olacak. O sahneler ise bizleri ekranlara kilitleyen sahne olacak. Ve Leyla ise Civan'la birlikte olup aşk hayatı yaşayacağı zamanları da ileriki dönemlerde görmüş olacağız. Her ne kadar şimdilik ikili birbirinden uzak olsa da yakın zamanda çok güzel bir aşka da şahit olmuş olacağız. Ve bu aşkın doğuracağı felaketler ise Nur olacak. Nur senaryoda çok katı kurallı ve ön planda duran kişilerden bir tanesiyken büyük oyunlar oynamaya başlayacak. Hatta Nur'un akıl almaz sahneleri ise ileriki zamanlarda görmüş olacağız. Onca zamandır çöplükte gelip böyle bir servete konan Nur'un ne kadar akıllı bir kadın olduğunu da görmüş olduk. Ve ileriki zamanlarda da aynı şekilde olacak. Lakin karşısındaki insan artık çocuk değil, yetişkin bir birey ve ona saldırıp akıllıca onu alt edeceği noktaları da bulmuş olacak. Heyecanla devam eden dizimizde yakın zamanda vedaları da görmüş olacağız. Ve bu şekilde dizimiz ilerlerken aksiyon dolu sahneleri de izlemiş olacağız. Şimdi efsane ters köşelerin olacağı Leyla dizimizin final olmasını istemiyorsanız videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.